Başakşehir Belediye Başkanı Yasin Kartoğlu, efendim 17 Ağustos 1999'da yaşanan Marmara Depremine ilişkin basın toplantısı düzenledi. İlçe genelindeki riskli bina oranının %50'den %15'e düşürüldüğünü duyurdu. Deprem öncesi yapılması gereken en önemli maddenin binaları yenilemek olduğunu vurgulayan Kartoğlu, 2 yıl içerisinde bu oranın %8'e indirilmesi adına çalışmaların aralıksız sürdürüleceğini söyledi.
Zemin konusunda olduğu gibi yeşil alan noktasında da şanslıyız.
Başakşehir Belediye Başkanı Yasin Kartoğlu, asrın felaketi olarak tanımlanan 17 Ağustos Marmara Depremi'nin 23. yılında basın toplantısı düzenledi. Başkan Kartoğlu depreme ilişkin yapılan çalışmalar hakkında bilgiler verdi. Deprem Simülasyon Merkezi'nde gerçekleştirilen basın toplantısında Kartoğlu, 2009 yılında ilçede %50 olan riskli bina oranını 2022 yılında nasıl %15'e düşürüldüğünü anlattı.
İstanbul'da riskli bina oranlarını Başakşehir'de %15'e düşürülmesi bence tarihi bir konu, çok önemli bir konu. Özellikle örnek olacağını düşündüğüm için hatırlatmak istiyorum. Çünkü bu iş ne kadar konuşulursa konuşulsun yapılabilecek en önemli konu binalarımızı yenilemek. Bu işin en acil olması gereken ve sonucu bizim için en güvenilir olan uygulama.
Hizmet ve projelerine de değinen Kartoğlu, 2022 yılı sonu ve gelecek 5 yıla dair hedeflerini açıkladı. Başkan Kartoğlu, rekor bir sayıyla vatandaşlara afet bilinci eğitimi verdiklerini söyledi.
Deprem anı ve sonrasında yapılacak uygulamalarla ilgili daha önce kuruluşunu yaptığımız Başakay ekibimiz, AFAD ekibimiz ve birimimizle ilçemizde yaşayan toplam 115 bin vatandaşımıza afet bilinci eğitimi verdik. Bu rekor bir sayıdır.
Yapılan çalışmalar neticesinde toplanma alanı merkezlerinin sayıları arttırıldı.
İlçemiz içerisinde toplanma alanlarının sayılarını artırdık. Başakşehir bu noktada çok şanslı bir ilçe. Neden? Çünkü şu anda bizim 4,5 milyon metrekare park alanımız var. Site içlerindeki yeşil alanlar hariç. 4,5 milyon metrekare park alanı bizim deprem toplanma merkezleri açısından ilçemizde yaşayan nüfus için fazlasıyla yeterli bir alan.